Tarihteki en güçlü medeniyetlerden birinde yaşadığınızı hayal edin. Zirveye ulaşmış bir imparatorluk, İspanya'nın sahillerinden Fırat Nehri'nin kıyılarına kadar uzanarak tüm Akdeniz'i ve ötesini kapsıyor. Şimdi hayal edin ki tüm bunlar, bu güç yapısı, kültür ve miras çökmeye başlıyor. Büyük Roma, dünyanın merkezi, gölgelere kayboluyor. Peki, bu devin düşüşüne gerçekten ne sebep oldu? Bugün, Roma İmparatorluğu'nun çöküşüne yol açan ana faktörleri ve bu sonuçların nasıl hala modern toplumumuzda yankılandığını ortaya çıkaracağız. Sadece istila ordularından bahsetmeyeceğiz, aynı zamanda içki bozukluğu, ekonomik çöküş ve sosyal etkilerden de konuşacağız. Bunlar tarihin seyrini sonsuza kadar değiştirdi. Zamanın en büyük medeniyetlerinden birinin nasıl yok olduğunu keşfetmeye cesaret edebilecek misiniz? Bizimle kalın, çünkü en iyisi henüz gelmedi. Sonunda, bu çöküşün sadece Avrupa'yı değil, bugün bildiğimiz dünyayı nasıl etkilediğini anlayacaksınız. Zirveye ulaştığında Roma İmparatorluğu sadece büyük toprakları fethetmekte kalmadı, aynı zamanda milyonlarca insanın hayatını da şekillendiriyordu. Büyük şehirlerden imparatorluğunun en uzak köylerine kadar Roma, gücünü durdurulamaz bir şekilde dayatıyordu. Lejyonları aracılığıyla, imparatorluk etkisini yayarak uzak halkları sonsuz şehrin tebaası haline getiriyordu. Ama savaşlar ve fetihlerin ötesinde Roma, yaşamın her alanında somut bir miras bırakmıştı: hukuk, mimari, dil ve hatta fethedilen halkların günlük alışkanlıkları. Bir zamanlar Roma'da hiç bulunmamış bir kişi için, yaşamı Roma'nın varlığıyla işaretlenmişti. Ödenecek vergilerden, sınırları koruyan askerlerine kadar, Roma her yerdeydi. Roma binlerce mil uzakta olmasına rağmen, gücü imparatorluk sınırlarının her köşesinde hissediliyordu. Peki bu nasıl oldu? Küçük bir İtalya şehrinin, üç kıtayı kapsayan bir imparatorluğun merkezi haline gelmesini sağlayan neydi? Roma'nın nasıl düştüğünü anlamak için önce onu ayakta tutan temellerden birine bakmalıyız: ekonomisi. Yüzyıllar boyunca Roma İmparatorluğu, tarihin en güçlü ekonomilerinden biri sayesinde büyüdü. Ancak bu refah, zamanla çöküşe yol açacak çatlakları da gizliyordu. Zirveye ulaştığında Roma, büyük ölçüde köle emeğine dayanıyordu. Roma nüfusunun yaklaşık %25'inin köle olduğu tahmin ediliyordu ve bunlar fethedilen ülkelerden alınmıştı. Bu köleler sadece Romalıların evlerinde ve topraklarında çalışmıyor, aynı zamanda madenlerde, fabrikalarda ve kamu işlerinde de çalışarak ekonomik akışı sağlıyorlardı. Fakat fetihler azalmaya başladığında, köle tedariki de azaldı.
Krizin başlangıcını işaret ediyordu. Yeni topraklar fethedilecek, yeni kaynaklar sömürülecek yoktu ve Roma ciddi bir sorunla karşı karşıya kaldı, genişlemeye dayanan ekonomisi çöküyordu. Köle emeğini yerine koyacak teknolojik yeniliklerin yokluğu, ekonomiyi eski bir sisteme hapsolmuş halde bıraktı. Büyük şehirler kaynak kıtlığı yaşamaya başladı ve eyaletler arasındaki ticaret ciddi şekilde zarar gördü. Ekonomi çökmesinin yanı sıra Roma İmparatorluğu, çok daha tehlikeli bir iç hastalıkla da mücadele ediyordu: yolsuzluk. İlk dönemlerinde güçlü ve vizyoner liderler tarafından yönetilen Roma, zamanla yozlaşmış imparatorlar ve halkın refahını umursamayan politikacılar tarafından yönetilmeye başladı. Bu yolsuzluk, imparatorluğun yapısını, hükümetin en üst düzeylerinden askeri kurumlara kadar zayıflattı. Ama sadece iç yolsuzluk Roma'yı zayıflatmadı, aynı zamanda askeri kararlar da etkili oldu. İmparatorluk büyüdükçe Roma askerleri azalmaya başladı. Roma ordusunun saflarını doldurmak için, imparatorluk sınırlarını korumak üzere barbar paralı askerler, çeşitli Alman kabilelerinin savaşçıları, işe alındı. Ancak bu paralı askerler, eski leyonerler gibi Roma'ya sadık değillerdi. Zamanla, bu paralı askerlerin birçoğu, imparatorluk içinde büyüyen bir güç kazanmaya başladı. Bazıları önemli askeri görevler üstlendi ve hatta kritik siyasi kararlar üzerinde etki sahibi oldular. Sadakatleri Roma'dan ziyade kabilelerine veya kendilerine daha fazla yönelikti, bu da merkezi hükümeti daha da istikrarsızlaştırarak dış tehditlere karşı direncini zayıflattı. Sonunda, MS 476'da 4 Eylül'de, Batı Roma İmparatorluğu'nun son imparatoru Romulus Augustulus, Germen Kralı Odoacer tarafından tahttan indirildi. Bu olay, Batı Roma İmparatorluğu'nun resmen sonunu işaret etti ve bir zamanlar antik dünyanın kalbi olan imparatorluğun son izini silmiş oldu. Roma'nın çöküşü, izole bir olay ya da ani bir durum değildi, aksine yüzyıllarca süren bir çürüme ve iç mücadelelerin sonucuydu. Yıllar boyunca imparatorluğun sınırları giderek daha savunmasız hale geldi ve barbar kavimlerin, Vizigotlar, Vandallar ve Hunlar gibi akınları tüm bölgeleri yok etti. Bazı imparatorların kontrolü yeniden sağlama çabalarına rağmen, Roma bir daha asla eski ihtişamlı, birleşik bir güç haline gelmedi. Romulus Augustus'un Odoacer tarafından tahttan indirilmesi, sadece merkezi hükümetin çöküşünü değil, aynı zamanda bir çağın sonunu da simgeliyordu. Şimdi Roma'nın egemenliğinden yoksun kalan Avrupa halkları, yeniden örgütlenmek zorunda kaldılar ve bu da Orta Çağ'ın başlangıcına yol açan bir siyasi parçalanma dönemini başlattı. Batı Roma İmparatorluğu içsel olarak zayıflarken, dışarıdan gelen akınlar, kaderini mühürleyen son darbe oldu.
Barbar kavimler, Vizigotlar, Vandallar ve Hunlar gibi Roma sınırlarını durdurulamaz bir vahşette işgal etmeye başladılar. Roma, zaferli zamanlarında yenilmezken, bu sürekli saldırılara karşı koymakta başarısız oldu. En çarpıcı olaylardan biri, 410 yılında Roma'ya Vizigotların saldırısıydı, Alaric II'nin liderliğinde. 800 yıl sonra Roma'nın ilk kez yağmalanmasıydı. Roma halkı, en kutsal şehirlerini kaybetmenin şokunu yaşarken, imparatorluğun başkenti, işgalci ormanların önünde düşüyordu. O arada, Vandallar Kuzey Afrika'ya yöneldi, Kartaca'yı yağmaladı ve Attila'nın yönetimindeki Hunlar, her şeyin yok olma tehdidiyle ilerliyordu. Bu saldırılar yalnızca imparatorluğun fiziksel savunmalarını yıkmakla kalmadı, aynı zamanda içsel ve ekonomik sorunlarla zaten mücadele eden Roma halkının moralini de çökerterek, güçlü olan sınırların kaybı, Roma'nın sonunun başlangıcını işaret etti. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü, sadece fiziksel harabeler bırakmakla kalmadı, aynı zamanda sanat ve kültür üzerinde de derin bir etki yarattı. Yüzyıllarca Roma, sanatsal yaratıcılığın, anıtsal mimarinin ve felsefi düşüncenin merkezi olmuştu. Ancak imparatorluğun dağılmasıyla, bu ihtişamın çoğu kayboldu ve Avrupa, kültürel bir gerileme dönemine girdi. Roma'nın görkemli tapınakları, amfitiyatroları ve köprüleri gibi büyük yapıları terk edildi ya da yıkıldı. Roma mühendisliğinin harikalarından biri olan yollar, artık bakılmadı ve eyaletler arasındaki ticaret büyük ölçüde düştü. Roma'nın görkemini bir zamanlar kutlayan sanat eserleri unutulmuş kalıntılara dönüştü. Son derece ince işlenmiş ve detaylı olan Roma sanatı, daha basit ve daha az sofistike tarzlarla yer değiştirdi. Heykeller ve freskler, daha ilkel temsillerle yer değiştirdi ve Roma bilgeliğinin çoğu, bilimsel ve felsefi ilerlemeler dahil olmak üzere kayboldu veya göz ardı edildi. Karanlık Çağ olarak bilinen dönem, Avrupa'yı domine etmeye başladı, ancak bu karanlık, yalnızca birkaç yüzyıl sonra Rönesans'ın bu başarıların birçoğunu yeniden canlandırmasıyla sona erdi. Ancak Batı Roma İmparatorluğu çökmüş olsa da, mirası tamamen kaybolmadı. Roma, birçok kültür üzerinde silinmez bir iz bırakmıştı ve bu etki, Roma olmayan ama Roma'nın birçok başarısını benimseyip adapte eden medeniyetler tarafından devam etti. Doğuda Bizans İmparatorluğu, başkenti Konstantinopolis ile yüzyıllarca varlığını sürdürdü. Roma'nın çökmesine rağmen, Bizans birçok Roma kurumunu hayatta tutmaya devam etti, hukuktan kamu yönetimine kadar. Hatta batıdaki eski eyaletlerden bazılarını, İtalya ve Kuzey Afrika gibi, geri alma çabaları gösterdi, ancak sınırlı başarılar elde etti. Öte yandan, 7. Yüzyılda genişlemeye başlayan İslam dünyası, klasik Roma'nın birçok ilerlemesini korudu ve genişletti.
Bilimden felsefeye, tıptan matematiğe kadar, İslam bilgeleri eski Roma bilgilerini topladı ve bunları daha da ileriye taşıyarak Avrupa Rönesansı'nın temellerini attı. Bir şekilde, Roma'nın çöküşü onun kültürünün sonu değil, bir dönüşümüydü. Kaybolmak yerine, mirası yeni medeniyetlere entegre oldu ve evrildi, bu medeniyetler ise dünyayı yüzyıllar boyunca şekillendirmeye devam etti. Roma İmparatorluğu'nun kaybolmasıyla, Avrupa büyük değişimlerin yaşandığı bir döneme girdi ve güç parçalanmaya başladı. Bir zamanlar merkezi ve yapılandırılmış bir imparatorluk olan şey, bir dizi küçük krallık ve toprak parçasına ayrıldı, her biri yerel liderler, savaşçılar ve kabileler tarafından yönetiliyordu. Bu yeni sosyal düzen, feodalizm olarak bilinir. Barbar krallıkları, Vizigotlar, Ostrogotlar ve Franklar gibi, kendi yönetim sistemlerini kurmaya başladılar, çoğu zaman kabile ittifaklarına ve toprak kontrolüne dayalı olarak. Yerel soylular, büyük toprakları kontrol altına alarak, topraklarını korumak için özel ordular kurdular. Bu kaos içinde yeni sadakatler ortaya çıktı ve güç öylesine parçalandı ki, her bölge neredeyse bağımsız bir şekilde faaliyet gösterdi. Ancak, siyasi istikrarsızlığa rağmen, temel bir şey gelişmeye başladı: Feodal sistem, vassallar ve lordlar arasındaki ilişkiye dayalı, bu sistem yüzyıllar boyu sürecekti. Roma İmparatorluğu'nun çökmesine rağmen, onun mirası hala günümüz toplumunun birçok yapısında canlı. Hukuktan mimariye, politikadan dile kadar, Roma derin bir iz bırakmış ve bu iz yüzyıllar boyunca devam etmiştir. Roma hukuku, örneğin, tüm dünyadaki birçok hukuk sisteminin temelini oluşturmaya devam etmektedir. Hukuk önünde eşitlik, özel mülkiyet ve sözleşme gibi kavramlar, Roma'nın geliştirdiği ve hala mahkemelerimizde uygulanan ilkelerdir. Ayrıca, Roma mimarisi, ihtişamlı kemerleri, köprüleri ve binalarıyla, şehirlerimizi tasarlama ve inşa etme şeklimizi hala etkilemektedir. Politik alanda, Roma Cumhuriyeti'nin senatörler ve magisterler sistemine dayanan konsepti, birçok modern demokrasinin ilham kaynağı olmuştur. Hatta Roma'nın dili olan Latince, bugün hala Roman dillerinde yaşıyor: İspanyolca, Fransızca, İtalyanca, Portekizce ve Rumen. Roma İmparatorluğu'nun çöküşü üzerinden 1000 yıldan fazla zaman geçmiş olmasına rağmen, etkisi modern dünyamızı şekillendirmeye devam etmektedir, bize şunu hatırlatarak, çöküşte bile kalıcı dersler ve miraslar vardır. Ve böylece, Roma'nın çöküşüyle Avrupa yeni bir çağa girdi, parçalanma, güç mücadelesi ve yeni sosyal ve politik yapıların doğuşu ile işaretlendi. Ancak Roma'nın mirası hala canlı ve modern toplumları, adalet, düzen ve uygarlık mücadelesinde yönlendirmektedir. Roma'nın hikayesi, zirvesinden çöküşüne kadar, imparatorlukların kırılganlığının ama aynı zamanda insan direncinin bir kanıtıdır.
Romalılar bize sadece bir şehir veya imparatorluk bırakmadılar, bize, bugün nasıl yaşadığımızı ve yönettiğimizi şekillendiren kültürel ve politik bir miras bıraktılar. Şimdi sizleri düşünmeye davet ediyoruz, Roma'nın çöküşü hakkında ne düşünüyorsunuz? Roma İmparatorluğu hiç çökmeseydi tarih nasıl farklı olurdu? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu Roma'nın çöküşüyle ilgili analiz sizi şaşırttıysa, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ve daha fazla tarih hikayesi keşfetmek için abone olun.